Hadi çocuklar, bunu yapabiliriz. Bu oyuncak ev suyun içine düz girmeli. Çünkü eğer ters girerse işler çığırından çıkar. Hadi, sizce düz mü girecek yoksa ters mi? Yorumlara yazın. Hadi bakalım. Aa!
Selam millet. Bugün çok özel bir video çekiyoruz. Neden biliyor musunuz? Çılgın Puçi'ye bir şaka yapacağız. Şaka yapmayı sever misiniz? Bu oyuncak evi havuzun içine atsan nasıl olur? Bu çok ilginç olurdu. Aa? Ah, tamam, bakın millet, işte orada. Şşş, farkında değil. Hadi.
Ne?
Geliyor.
Ne oluyor?
Şşş, hadi, hadi gidip şakamızı yapalım. Tamam, işte geldik. Şimdi başlayacağız. Ay, bu çok ağır. Millet, sanırım birkaç alete ihtiyacımız var. Devam edelim. Tamam. Su balonları. Yippee! Hazır mısınız? Ve son olarak... Pekala, devam edelim. Hadi gidip el arabasını alalım. <gasps> Az kalsın bizi görüyordu. Millet, bunu çok ama çok dikkatli yapmalıyız. Düşman yakınımızda. Ah. Hadi. Ah. Evet, şimdi güvendeyiz. Bir hareket planı yapmalıyız. El arabası.
Hadi Fernando, bana yardım etmelisin. Tamam.
Ha? <laughs> Bir şey yokmuş.
Tamam, başardık. Buradayız. Hadi el arabasına. İşte karşınızda el arabası 422. Millet, el arabasını aldık bile. Ay, ay. Ay, sakarım. Hadi devam edelim. Tamam. Şimdi de oyuncak evimizi bu el arabasına yerleştireceğiz. Tamam. Bu çok ağır. Ama başarabiliriz. Tamam, hadi.
Ne? Oyuncak evim kendi kendine hareket ediyor. Sanırım bu evde bir hırsız var. Bu yoksa... Ah, işte burada. Evet, biri benim küçük evimi almaya çalışıyor. Belki de hayalettir.
Ah millet, bu çok ağır. Yapabilir miyim bilmiyorum.
Tamam millet, kimse ve hiçbir şey benim evimi çalamaz. Tamam, şimdi bir temas noktası bulmalıyız. Bu iş gerçekten çığırından çıkabilir. Hadi onları bombalayalım. Tamam. Ah! Evet, tam isabet. Evet, sanırım gerçekten bir hayalet. Hadi bakalım.
Ah, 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 neler oluyor?
Ya!
Ah, o da ne? Bunlar su balonları. Belki de Puçi fark etmiştir. Bu ev üstüme düşüyor.
<laughs> Vurdum, vurdum, vurdum. Hadi devam edelim. İşte burada daha fazlası var. Hadi. Woohoo! Süper.
Millet neler oluyor böyle? Ah, oyuncak ev üstüme düşüyor. Yorumlarda yazın.
Tamam. İşte sonuncusu. Ha? Millet. Oyuncak evim gitti.
Tamam millet. Şimdi bu evi havuzun içine koyacağız. Bu görev tam anlamıyla efsaneydi.
Millet. Orada. Evimi çalan hırsız işte orada. Gidip onu yakalayalım.
Millet, bu Puçi görünüşe göre anladı. <gasps> Şimdi saklanmalıyız.
Başka şans yok. Sonuna kadar gideceğiz. Hadi. Çıkar kafanı o boşluktan. İşte.
Ah millet, az kalsın bana vuruyordu.
Hadi şarjörü dolduralım.
Onun içine ne girdi öyle?
Hadi biraz daha göster kendini. İşte orada.
Millet, Puçi beni suyla bombalıyor. Ama neden?
Ah, ah, yine kaçırdım.
Sanırım buradan çıkmam gerek.
Sanırım bu şarapnel parçalı bombaları kullanmamız gerekecek. İşler şimdi ciddileşiyor. Hem de çok ciddileşiyor. Çok kötü kokuyor.
Millet, Puçi şimdi ne planlıyor?
Hadi, hadi başlayalım millet. Bunu halletmemiz gerek. <laughs> Evet, işte geldim. İşte geldim. Şarapnel parçalı bombalar. Ay, ay, batıyorum. Batıyorum. Pekala hırsız. Evimden çık. Evimden çık. Hadi çık oradan.
Beni bir hırsız sanıyor.
Çık. Elimde su balonları var. Duydun mu? Milyonlarca balonum var. Al bakalım.
Bana su balonları fırlatıyor.
Hadi göster yüzünü. Şimdi gününü göreceksin sen.
Ne diyorsunuz?
Tamam mı?
Sanırım en iyisi buradan çıkmak.
Millet, cephanemiz bitiyor. Bu sonuncusu. Ama sonuna kadar gideceğiz. Al bakalım. Mayday, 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 mayday. Her yerim donuyor. Buradan hemen çıkmalıyız. Sanırım hırsız peşimden geliyor. Ay, hemen kaçalım.
Gidiyor mu? Gidiyor. Hadi çıkalım buradan. Tamam. Ama nerede?
<laughs> Vay, sendin demek ha?
Evet ama ben sadece... Ay!
Al sana. Kafana bir balonu hak ettin.
Ama patlamadı ki. <laughs>
Sana çok önemli bir sorun var Lala. Ben bu güzel evimi neden getirdin havuzun yanına?
Sana bir şaka yapmak istemiştim.
Şaka mı? Bu ne tür bir şaka?
Havuza atacaktım.
Ne? Ne? Benim evimi havuza. Aklını mı kaçırdın sen? Böyle güzel, muhteşem bir evi havuza atabilmeyi nasıl düşünürsün? Aa, anladım.
Pekala, hadi birlikte yapalım. Hadi, ittir, ittir. Yaptığın şeyden tamamen emin misin?
Bu şaka senin eserindi. Hadi şimdi yardım et.
Ups! Bu işi bana bırak, siz bir avuç tembelsiniz. Şimdi göreceksin. Puçi, dikkatli ol.
Evet şimdi. Çok az kaldı.
Çok ağır o.
Hadi çocuklar, bunu yapabiliriz. Bu oyuncak ev suyun içine düz girmeli. Çünkü eğer ters girerse işler çığırından çıkar. Hadi sizce düz mü girecek yoksa ters mi? Yorumlara yazın. Hadi bakalım. Aa! Bunu düzeltmeliyiz. Bu benim küçük evim. Hadi. Hadi düz gir. İşte, işte oluyor. Yapıyoruz millet. Bakalım batacak mı? Tamam. Oh, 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 oh!
Puçi, neler oluyor?
Bu şey batmıyor ki.
Ah millet, bu şaka işe yaramadı. Ya da yarısı işe yaradı diyelim. Neyse, eğer videoyu beğendiyseniz süper beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca Crazy Lovers ve Crazy Family'ye abone olun. Güle güle.